Galatasaray'dan Zielinski bombası. Devre arası için transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray, İtalyan ekibi Napoli'de forma giyen Piotr Zielinski'yi gündemine aldı. Galatasaray'ın ilgisine yeşil ışık yakan Polonyalı süper yıldız için sarı kırmızılı idareciler hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak. İtalyan basınına göre Galatasaray, Napoli ile sezon sonunda kontratı bitecek olan Zielinski'yi transfer etmeyi çok istiyor. yirmi dokuz yaşındaki yıldız orta sahanın güncel piyasa değeri otuz beş milyon euro. iki bin on altı yılında Udinese'den Napoli'ye on altı milyon euroya transfer olan Zielinski, Polonya milli takım formasıyla da seksen altı maça çıkıp on gole imza attı. Orta sahasına seviye atlatacak bir dünya yıldızı almak isteyen Sarı Kırmızılılar tüm Avrupa piyasasının dikkatini çekecek Zielinski transferiyle sükse yapmak istiyor. Galatasaray'a İtalyan sol bek. Galatasaray transferde rotayı İtalya'ya çevirdi. İki sezondur sol bekten istediği performansı alamayan Buruk yönetime raporunu sundu. Hem Avrupa'da hem de ligde fark yaratabilecek düzeyde bir bek isteyen Sarı Kırmızılılar aradığı futbolcuyu buldu. Galatasaray'ın devre arası transfer dönemi için istediği oyuncu Leonardo Spinazzola. Yıldız oyuncunun takıma katılması için tüm şartlar zorlanacak. Son iki sezonda Patrick Van Aanholt, Adil Kubbe, Emre Taşdemir, Dubois, Angelino ve Kazımcan Karataş gibi isimlerden istediği verimi alamayan Okan Buruk, Leonardo Spinazzola'yı özel olarak istiyor. Galatasaray yönetimi sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Spinazzola ile devre arası görüşecek. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Spinazzola ile anlaşma sağlanırsa oyuncuyla üç buçuk yıllık sözleşme imzalanacak. Galatasaray'dan Davut hamlesi. Devre arası transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray için adadan flash bir transfer iddiası geldi. İngiliz basını Brighton'da forma giyen Mahmut Davut için Fenerbahçe ve Galatasaray'ın rekabet halinde olduğunu yazdı. altı yıl Dortmund forması giydikten sonra sezon başında Premier Lig ekiplerinden Brighton'a bedelsiz imza atan Suriye asıllı Alman oyuncu için Galatasaray'ın önerdiği rakam beş milyon euro. İngiliz basınından Sky'ın haberine göre güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Mahmut Davut'la aralarında Sevilla, Milan, Roma, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de olduğu birçok takım ilgileniyor.
Cimbom'dan Borna Sosa hamlesi. Sol bek pozisyonuna takviye yapmak isteyen Galatasaray yönetimi sezon başında sekiz milyon euroluk bonservis bedeliyle Ajax'a imza atan Borna Sosa'yı gözüne kestirdi. Hollanda ekibinde mutsuz olan Hırvat oyuncu için Sarı Kırmızılıların ayırdığı bütçenin üç milyon euro olduğu öğrenildi. Ajax'ın tecrübeli oyuncu için beş milyon euro talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Sol bekin yanı sıra sol kanatta da görev yapabilen Borna Sosa'nın Hollanda ekibiyle kontratı iki bin yirmi sekiz yazında sona erecek. Dinamo Zagreb altyapısında yetişen ve güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan Borna Sosa, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun başında altı milyon euro bedelle Stuttgart'a imza atmıştı. Bu sezonun başında büyük umutlarla Ajax'a transfer olan Sosa, Hırvatistan milli takımında da on sekiz maçta görev yaptı. Galatasaray yeni Pogba ile masada. Galatasaray'da altı numara transferinde gündeme gelecek vadeden bir isim geldi. Fransa Lig bir ekiplerinden Strasbourg forması giyen yirmi yaşındaki merkez orta saha Habib Diarra menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. Strasbourg'dan ayrılmak isteyen genç yıldız adayı için kulübünün on milyon euronun üzerinde bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Juventus ve Arsenal'le ilgileniyor. yirmi bir yaş altı olduğu için Diarra Galatasaray'a transfer olması halinde yabancı kontenjanında sıkıntı yaratmayacak. üç sezon önce Strasbourg'la A takım maçlarına çıkmaya başlayan Diarra geçen sezon otuz maçta üç gol üç asistlik performans ortaya koydu. Kulübüyle iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunan Senegal asıllı Fransızın güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro. Galatasaray'a bir çilek transferi daha. Oyun planında genellikle Lucas Torreira'yı ön alan baskısına gönderen ve arkasındaki boşluğu Kaan Ayhan'la dolduran Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk buraya yapılacak iyi bir transferin takıma seviye atlatacağını düşünüyor. Her ne kadar klasik bir sekiz numara için arayışlar sürse de Arsenal'le yollarını ayırmaya hazırlanan ve Fenerbahçe'nin listesinde olan Thomas Partey'in bir fırsat transfer olarak ortaya çıkması rotanın İngiltere'ye çevrilmesini sağladı. İngiliz devinin iki bin yirmi yazında Atletico Madrid'den elli milyon euroya transfer ettiği Partey, bu sezon forma bulmakta zorlanıyor ve tarafların yolları ayırması gündemde. otuz yaşında bir seksen beş boyundaki defansif orta sahanın Galatasaray'a gelmesi durumunda Torreira'nın ön alan baskısında daha da etkili olacağı düşüncesi hakim. Bunun da ileri uçtaki hücumcuları rahatlatacağı ve atak devamlılığının sağlanacağı öngörülüyor.
Galatasaray'dan Niguez hamlesi. Galatasaray'da orta saha arayışı doğrultusunda kış transfer sezonu çalışmalarında flash bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiği öğrenildi. İddiaya göre Galatasaray yönetimi yirmi dokuz yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisini altı milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı da gelen haberler arasında. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri on milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem doksan milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi de tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri yapmak. Kariyerinde Premier Lig'de ve Chelsea'de forma giyen yirmi dokuz yaşındaki futbolcu için devre arası transfer döneminde şartlar zorlanacak. Galatasaray'dan Emil Breivik hamlesi. Sarı Kırmızılılar Molde'nin yirmi üç yaşındaki orta sahası Emil Breivik'in peşinde. Galatasaray yaz döneminde de yirmi üç yaşındaki futbolcu için girişimlerde bulunmuş ancak bir sonuç alınamamıştı. Geçtiğimiz günlerde tekrar temas kurulan Norveçli futbolcu Cimbom'a yeşil ışık yakınca transfer gündemi yeniden hareketlendi. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında görev yapabilen ve her iki ayağını da etkili kullanabilen Breivik için kısa süre içinde pazarlık süreci başlatılacak. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Breivik oyun stiliyle Real Madrid'in ünlü orta sahası Luka Modric'e benzetiliyor. Molde ile Aralık iki bin yirmi beşe kadar kontratı bulunan genç yetenekle anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar, Norveç ekibini de ikna ederek Breivik'le beş buçuk yıllık sözleşme imzalamak istiyor.